Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulullah. Değerli kardeşlerim, şu gördüğümüz manzara Türkiye'nin çok ötesinde en doğusuna yakın yerdeki Kaçkar Dağları. Bir yanda yemyeşil manzaralar, ondan birkaç yüz metre yüksekte bembeyaz kar altında dağlar. Bir tarafta Dereler akıyor, onların hışırtısı, güzel sesi. Kiminin yaprağı dökülmüş, kimi yaprağını henüz dökmemiş bir sonbahar manzarasında ormanlar. Gerçekten Allah bizi çok güzel topraklarda yaratmış. Orta Anadolu'ya gidiyorsun. Bu Bozkır'da ne var bu kırsal alanda düşünüyorsun? Onun akşamı güzel, sabahı güzel rutubeti az bir manzara olduğu için orada sağlık daha iyi bakıyorsun. Bir Müslümanın Allahu Teala'nın yarattığı mesela bir güvercini severken "Allah'ım bunu ne güzel yaratmışsın." demesi Allah'ı büyütmesidir. Celle Celalü gözünde azim olan bir Allah bunu ne güzel büyüttü demektir. Aynı şekilde bir bitkiyi gördüğünde aman Allah'ım bu ne güzel bir bitki ya, bu ne güzel meyve demesi çok hoştur. Şu dağları, bu güzel manzaraları sevmek de bir suç değildir. İnsan doğduğu toprakları sever. Hatta doğmadığı halde dışarıdan gördüğünde sever. Çünkü buraların sahibi de Allah. Yer, gök, her şey Allah'ın, mülk onun Celle Celaluhu. Bu büyük ve güzel muhteşem manzaralardan Allah'ın adını çıkarmak, Allah'a secde etmekten lezzet alır hale getirmesi bizi buraların bir nimettir. Ancak insanın doğduğu toprakları putlaştırması tehlikelidir. Hepimiz insan olarak bu topraklarda doğduk. Bu insan olarak doğduğumuz topraklarda burada doğmayanlar buralının özelliklerini taşımaz. Buralılar daha faziletlidir, daha değerlidir mantığıyla, özeti bu olan mantıkla toprağa, ormana, kara, yeşilliğe bakarsak bu bir Yahudi gözlüğüyle dünyayı görmek olur. Kendisinin Allah'ın orijinal kulu olduğunu, diğer insanların da Allah'ın onların için yarattığı köleler olduğunu düşünen çirkin Yahudi mantığıdır bu. Hepimiz insanız. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bütün bu güzellikler, bu hoş manzaralar Allahu Teala'yı anlayalım, tanıyalım. Onun için ibadet yapalım diyedir. Irkçılık yapalım diye değildir. İşi ırkçılığa kaydırdığımız zaman cennete getirecek şeyle cehenneme gitmiş oluruz. Yanlış biletle yanlış bir yere gitmiş oluruz. Allah'ın bizi yarattığı topraklar ormanlık da olsa, çorak da olsa, çöl de olsa bizi Allah burada yarattı. Ne güzel topraklarımız var der geçiştiririz. Rızkımız neredeyse gider başka yerde rızkımızı temin ederiz. Ama mesela sanki Medine-i Münevvere'ymiş gibi ben ölürsem beni bizim dağlardan bir yere gömün diye vasiyet etmeyiz. Bin kilometre öteden Cenazeyi buraya taşımanın bir manası yok özel bir nitelik taşımıyorsa şüphesiz ama biz Allah'ın yarattığı güzellikleri, güzel şehirleri manzaraları severiz bu manzaraların, bu yeşilliklerin bizden sonraki nesillere kalması için gayret ederiz doğayı, yeşili korumayı Allah'ın nimetine saygı göstermek olarak görürüz İş burası başka şehir yok dünyada. Putçuluğuna gelince, burada doğmayan ikinci sınıf insandır gibi bakınca, mesela evlenecek gence nereden evleniyorsun filan yerden? Oradan kız alınır mı? Niye? Çünkü onlar filan topraktan, türünden böyle bir hataya düşersek asla Allah'ın razı olacağı bir iş olmaz bu asla Peygamber Aleyhisselam'ın veda hutbesinde bizi uyardığı hepiniz Adem'in çocuklarısınız dikkat edin hepiniz Adem'in çocuklarısınız bir tarağın dişleri gibi aynısınız ve topraktan bir babanın çocuklarısınız uyarısını anlamamış oluruz manzara çok güzel mümin insan bu manzaraya baktığında çok daha güzel bu manzara putlaştırma ötekileştirme hor görme olunca da cehenneme daha yakın ormanların kenarında yaşamış oluruz. Allah muhafaza buyursun. Rabbim bu toprakları ve ümmeti Muhammed'in bütün topraklarını yaşadığımız dünyayı afetlerden belalardan ve sonu gelmez sıkıntılardan korusun. Hepimize güzellikler ihsan etsin. عَاقِبَةَ بِتِمْزِي خيرِ لِلسِّنِ الله أَمَانَةُ اللُّنِ الْسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ